Merhaba izleyicilerim. Sizin için yapıyorum. Sevgili Ko Boğa burçlarından Balık burcunun evliliği nasıl olacak? Ricada bulundunuz arkadaşlar. Sizin için yapıyorum. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Azerbaycan Azerbaycan'ın kardeşlerime çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Türkiye'ye teşekkür ederim. Avusturya'ya teşekkür ederim arkadaşlar. Almanya'ya, Fransa'ya, Kıbrıs'a çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin için de yapıyorum arkadaşlar. Sevgili Balık burcundan Boğa burcunun evlenirse nasıl olur? Nişanlı olursa veya da. Sizin için de yapıyorum arkadaşlar. Ricada bulundunuz, ben de yapıyorum arkadaşlar. Sizin için. Boğa burçları toprak grubudur arkadaşlar. Balık burcundan biraz geçinemezler arkadaşlar. Yani Boğa burcu dışarıyı çok sever arkadaşlar. Dışarıyı çok sever veya da toprağı çok sever. Toprak grubu olduğu için. Ama balık balık burcu da evi çok sever arkadaşlar. Genellikle kadınları veya kızları evi çok severler. Balık burcunu. Ama mükemmeldir. Balık burcu da mükemmeldir. Ama bunların ikisinin evliliği normal olur arkadaşlar. Ama anlaşırsanız çok iyi. Balık burcundan Boğa burcunun anlaşırlarsa iyi arkadaşlar. Evlilikleri biraz problemli olur arkadaşlar. Balık burcu çünkü evcimendir, evde durur. Durmasını çok sever. Mutfağını çok sever veya da kadınları veya kızları. Sevgili balıklarımız. Sevgili balıklarımız evi çok sever ama e, sevgili boğa burçlarımız da dışarıyı çok sever arkadaşlar. Gezmeyi çok sever. Balık burcu fazla gezmeyi sevmez kadınları veya kızları. Normal o normal giderler. Ama boğa burçları dışarıyı çok severler arkadaşlar. Ama anlaşırsanız çok iyi olur arkadaşlar. Ev, evlenirseniz anlaşırsınız. Ama biraz problemli olur arkadaşlar. Anlayışlı olursanız iyi olur arkadaşlar. İyi anlaşırsanız iyi olur. Anlaşmazsanız zaten noktayı korsunuz arkadaşlar. Evlilik hani biraz boğa burçları dışarıyı çok sevdikleri için, öteki balık burçlarımız da evi çok sevdiği için kızlarımız veya kadınlarımız o mutfağı çok sever mesela. Öyle ev işlerini çok sever. Boğa burcu da çok sever mutfağı ama o gezmeyi de çok sever. Boğa burçlarının özellikleri arkadaşlar. Boğa burçları da çok iyidir. Mutfağa girdi mi kadınlar veya kızlarımız mükemmeldir o da. Başarılıdır. Ama anlaşırsanız evliliğiniz ağır ağır da gidebilir arkadaşlar. Anlaşırsınız ama. Evlenmeden önce anlaşın arkadaşlar. Yani ben bunu yaparım, ben bunu yaparım diye konuşun.
Ön olursa iyi olur arkadaşlar. Güzel evliliğiniz olur. Benim diyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.